Açıklarız. Şu anda evet açıklandı.
Ve açıklandı.
Yüzde üç nokta yirmi sekiz olarak açıklandı. üç nokta yirmi sekiz.
üç nokta
Biraz daha enflasyonu düşürmüşler. E, yıllık bazda da yüzde altmış bir nokta doksan sekiz.
düşürmüşler.
Yani bir taraftan yıllık bazda enflasyon ENAG'a göre yüzde yüz yirmi dokuz, e, TÜİK'e göre yüzde altmış bir nokta doksan sekiz.
Çok fark var. İnanılmaz fark var ya. Yazık. Yani yine emekli maaşı bitti diyebilir miyiz?
Evet, emeklinin cebine girecek para TÜİK'in açıklayacağı verilere göre olduğu için TÜİK verileri düşük açıkladığı sürece emeklinin cebine daha az rakam girer. Bu iki kere iki dört. Şimdi bir yüzde üç daha açıklarsalar şayet yüzde altmış sekiz biliyorsunuz orta vadeli programda Merkez Bankası'nın hedeflediği bir enflasyon vardı. Bu enflasyona yakın bir enflasyon çıkacak. Yani yüzde üç çıkarsa yüzde altmış yedi gibi olacak. Yüzde üç buçuk, yüzde üç nokta altı, üç nokta yedi gibi çıkarsa şayet, hemen şöyle bir bakalım. Yüzde üç nokta beş enflasyon çıkarsa işte altmış sekize çok yakın bir enflasyon çıkacak. Yani hedefledikleri enflasyonu tutturacaklar. Şimdi hedeflenen bir enflasyon var. Ay, aylar öncesinde yıllık Merkez Bankası'nın açıkladığı, hedeflediği enflasyon, TÜİK'te bu açıklanan Merkez Bankası'nın açıkladığı hedeflenen enflasyonla birebir aynı oranlarda enflasyon çıkması için buna göre enflasyon verileri açıklıyor.
Şaka gibi ya. <laughs> Gerçekten şaka gibi. Şimdi özetleyeyim arkadaşlar. ENAG'a göre yıllık enflasyon yüzde yüz yirmi dokuz nokta yirmi yedi, TÜİK'e göre ise yüzde altmış bir nokta doksan sekiz. Kasım ayı enflasyonu ENAG'a göre e, yüzde beş nokta elli sekiz, TÜİK'e göre yüzde üç nokta yirmi sekiz. İnanılmaz bir fark var ve tabii ki bu da emekli maaşlarından e, biraz daha alınmış anlamına geliyor. Çünkü emekli maaşları TÜİK'in açıkladığı enflasyona göre e, belli olacak. Şimdi Özgür Bey, bu oranlara göre e, bir hesap, aslında net bir hesap yapabilir miyiz? E, TÜİK'in açıkladığı oranlara göre üç virgül yirmi sekiz, biraz önce işte bahsettiniz aslında kısaca ama e, net bir şey yapabilir miyiz? Hesaplama yapabilir miyiz? Emekli maaşları ne olacak? Net olarak yüzde kaç zam, e, enflasyon farkı alır emekliler?
Evet, beş aylık süre için yani yedinci ay, sekizinci ay, dokuzuncu ay, onuncu ay, on birinci ayda açıklandı. Sadece Aralık ayı kaldı. beş aylık TÜİK enflasyonuna göre S S K ve Bağkur emeklilerine yüzde otuz üç nokta altmış dört, Memur ve memur emeklilerine de yüzde kırk iki nokta altmış dört oranında artış yapılacak.
Ee, ENAG, ENAG'a göre olmuş olsaydı bu ne kadar olacaktı?
ENAG'a göre S S K ve bağkur emeklilerine yüzde kırk dört nokta seksen sekiz, emekli sandığı emeklilerine ve devlet memurlarına yüzde elli üç nokta seksen sekiz, yani on puan gibi arada bir fark var.
İnanılmaz bir fark var. Gitti bizim maaşlar. <laughs> Gitti yani. Ee,
on puan gibi fark var. Şimdi Aralık ayının, bakın Aralık ayının biz yüzde üç çıkacağını düşünürsek, yüzde üç nokta kırk üç Ekim, Kasım ayı üç nokta yirmi sekiz, Aralık ayının da biz yüzde üç nokta on olarak çıkacağını, bakın düşürüyor ya, yüzde on, üç nokta on olarak açıklanacağını düşünürsek ne olur diye baktığımızda, e, hemen bakıyorum.
Evet.
Şimdi üç nokta yirmi sekiz ve, e, üç nokta on olarak açıklanırsa Aralık ayında da enflasyon yüzde üç, üç nokta on o aralarda açıklanırsa S S K ve bağkur emeklilerine yüzde otuz yedi, yüzde otuz sekiz arası, yüzde otuz yedi, yüzde otuz sekiz gibi S S K ve bağkur emeklilerine artış yapılır. Devlet memurlarına ise yaklaşık olarak yüzde kırk altı gibi artış yapılır. Yani biz hep şunu söylüyorduk ya, bakın üç dört ay önceden bugüne kadar programlarımızı izleyenler çok iyi biliyor. S S K ve Bağkur emeklilerine hep şunu söyledik. yüzde kırk ortalama, yüzde kırk, yüzde kırk, yüzde kırk, yüzde kırka yakın bir rakam.
Evet.
Ee, emekli sandığına da yüzde kırk dokuza yakın bir artış olacak memur, memur emeklilerine. Şimdi gelinen noktada yüzde otuz sekiz, yani yüzde kırk, yüzde otuz sekiz dediğimiz rakamlara çok yakın oranlar çıktı.
Evet. Evet.
yüzde kırk dokuzla devlet memurlarına bekliyorduk. Öyle de yüzde kırk altı. Bu, e, rakamlara, bu oranlara çok yakın. Aylardır biz bu verilerin çıkacağını sürekli her zaman ayın üçünde tüik açıklamasını yaptıktan sonra, ENAG açıklamasını yaptıktan sonra bu verileri biz paylaşıyoruz.
Evet.
O yüzden çok kişi de artık bu oranlara, bu rakamlara aşina, biliyorlar. Çok duydular çünkü bizlerden çok duydular ne olacağını.
Evet.
Ee, dediğimiz gibi yüzde kırkı geçmeyecek. Şunu söyleyelim, emeklilere, S S K ve bağkur emeklilerine yüzde kırkı geçmeyecek.
Memur ve memur emeklilerine de yüzde elliyi geçmeyecek enflasyon farkı memurlara ayrıca zam yapılacak. Bununla beraber de yaklaşık yüzde kırk altı çıkacağını şu anda ben öngörüyorum devlet memurlarına. Şu anda kıdem tazminatı da yirmi üç bin dört yüz seksen dokuz lira olan kıdem tazminatı tabanının da yaklaşık olarak otuz dört bin üç yüz T L civarında olacağını da söyleyebiliriz. Çünkü kıdem tazminatını da çok kişi merak ediyor.
Evet.
Kıdem tazminatı tavanı kaç lira olacak? Ona göre Aralık ayında mı emekli olayım, Ocak'ta mı emekli olayım, kıdem tazminatı tavanına göre kıdem tazminatı rakamım ne kadar artar diye merak edenlerin yaklaşık Aralık ayında emekli, e, emeklilik müracaatında bulunma ayı, Aralık ayı değil de Ocak ayı olursa ve yüksek rakamlarla çalışan kişilerin Ocak ayında emekli olmaları durumunda, e, yaklaşık yüzde kırk altı daha kıdem tazminatını daha fazla alacaklarını da söyleyebiliriz. Şu ana kadar söylediklerimiz neredeyse birebir çıkıyor. İşte Aralık ayında emekli olmayın, Ocak ayında emekli olun, kıdem tazminatınızı daha fazla alırsınız, emekli aylığınız daha yüksek olur söylemimiz doğru oldu.
Evet.
Onu söyleyebiliriz. yüzde kırka yakın bir artışın olacağını söylüyorduk. O da yüzde otuz sekizlerde. Belki enflasyon biraz yüksek çıkarsa yüzde otuz dokuzlarda. Bakın biz yüzde kırklar civarında derken yüzde otuz sekiz, yüzde kırk civarında çıkacak. Yani bir ay sonra nasıl kısmet olursa biz yine bu yayını yeni yılın ilk günlerinde yaptığımızda son enflasyonu açıkladığında tüik biz bu yorumları yaptığımızda şunu söyleyeceğiz büyük ihtimalle: S S K ve bağkur emeklilerine yüzde otuz sekiz, devlet memurlarına da yaklaşık yüzde kırk altı oranında ve devlet memuru emeklilerine de yüzde kırk altı oranında bir enflasyon farkı verileceğini söyleyeceğiz büyük ihtimalle.
Hı hı. Evet. Umarım bununla kalmaz tabii ki. Umarım e, enflasyon farkı artı refah payı ve artılarıyla e, en azından seçim öncesi e, emekliyi biraz olsun rahatlatırlar. Çünkü gerçekten de bu açıklanan oranlar, e, bahsettiğiniz oranlar hiçbir şekilde emeklinin geçimini sağlayacak duruma getirmiyor. E, bakalım göreceğiz. Zaten saat e, on altıdaki yayınımızda daha detaylı bir şekilde herhalde aktarırız.
Şimdi ben burada biraz birkaç tane devlet memurlarıyla ilgili de bilgi vermek istiyorum.
Lütfen.
Şu anda devlette şube müdürü birin dördü bir şube müdürünün aylığı şu anda otuz iki bin dört yüz elli bir lira. Bir şube müdürünün aylığı yaklaşık olarak otuz iki bin dört yüz elli bir liradan kırk yedi bin beş yüz liraya çıkacak.
Evet. Hı hı.
Uzman bir öğretmenin, birin dördü uzman bir öğretmenin aylığı şu anda yirmi dokuz bin beş yüz otuz sekiz lira. Yaklaşık olarak uzman öğretmenin aylığı kırk üç bin yüz yirmi beş liraya çıkacak. Birin dördü normal bir öğretmenin aylığı yirmi altı bin altı yüz elli dört lira. O da yaklaşık olarak otuz sekiz bin dokuz yüz on beş liraya çıkacak. Bir başkomiserin üçün biri, e, derece ve kademeye göre otuz iki bin altı yüz yirmi altı lira alan bir başkomiserin aylığı yaklaşık olarak kırk yedi bin altı yüz otuz üç liraya çıkacak. Bir polis memurunun aylığı şu anda yirmi dokuz bin beş yüz yirmi beş lira, yaklaşık olarak kırk üç bin yüz altı liraya çıkacak. Uzman bir doktorun aylığı elli dört bin dokuz yüz elli dokuz lira, yaklaşık olarak seksen bin iki yüz elli liraya çıkacak. Bir hemşirenin aylığı yirmi altı bin dört yüz kırk lira, hemşirenin aylığı devlette otuz sekiz bin altı yüz iki liraya çıkacak. Bir profesörün aylığı birin dördü derecesi kırk sekiz bin yüz yirmi dört lira alan bir profesörün aylığı yaklaşık olarak yetmiş bin iki yüz altmış bir liraya çıkacak. Bir vaizin şu anda aylığı din görevlisinin yirmi yedi bin altı yüz yirmi lira, yaklaşık olarak aylığı zam sonrasında kırk bin üç yüz yirmi beş liraya çıkacak. Devlet memurlarında bir nebze olsun emekli de, emeklilere göre aylıkları daha iyi olacak. Devlette
Yani en azından açlık ve yoksulluk sınırının üstünde olacak. Yani bu söylediğiniz rakamlarla bir anda böyle yedi bin beş yüz liraya şey yapıyorum. Beynimde bir şey çarpışma oluyor yani. Hani otuz, kırk, elli, altmış, seksen lira maaşlar yedi bin beş yüz lira.
evet,
Kaldı ki bu bahsettiklerinizle bile insanlar zor geçinir durumda. Ama, e, açlık ve yoksulluk sınırına yaklaşmıyor bile emekli maaşları ve yaklaşmayacak bu söylediğinize göre. Peki mesela, e, şimdi kök maaşlar, hep kök maaşlar diyoruz S S K emeklileri için Özgür Bey. E, bu bahsettiğiniz oranlarda, e, zamlar olursa ve üstüne de bir şey yapılmazsa yine o zaman milyonlarca kişi yedi bin beş yüz almaya devam edecek gibi gözüküyor, değil mi?
evet, şu anda kök aylıklara bu oranlarda artış olursa, yani yüzde otuz sekiz gibi, şu anda dört bin beş yüz lira alanlar var. beş bin lira alan kök aylığı ama yedi bin beş yüz lira eline geçiyor. Ancak kök aylığı dört bin beş yüz, beş bin, beş bin beş yüz, altı bin lira, kök aylığı yedi bin lira olup yedi bin beş yüz lira alanlar var. Kök aylığı yedi bin beş yüz olup yedi bin beş yüz alan var. sekiz bin lira alan var, on bin lira alan var, on iki bin lira alan var. Onların aylıkları ne olacak? Mesela dört bin beş yüz lira kök aylığı olan birisinin kök aylığı altı bin iki yüz on liraya çıkar, yedi bin beş yüz almaya devam eder.
Ya.
beş bin lira kök aylığı olan birisinin aylığı altı bin dokuz yüz liraya çıkar ama yedi bin beş yüz lira almaya devam eder. Kök aylığı beş bin beş yüz lira olan birisinin aylığı yedi bin beş yüz doksan liraya çıkar. Kök aylığı değiştirmezlerse artık beş bin beş yüz liradan yedi bin beş yüz değil de yedi bin beş yüz doksan lira alır. beş bin beş yüz lira alan birisinin artış sonrasında aylığına yansıması kök aylığı değiştirmezlerse doksan lira olur. altı bin lira alıp yedi bin beş yüz liraya tamamlanan bir kişinin aylığı sekiz bin iki yüz seksen liraya çıkar ve kök aylık yedi bin beş yüz lirada, e, kök aylık değişmezse altı bin lira alan birisinin artık yedi bin beş yüz değil de sekiz bin iki yüz seksen lira alır.